Merhaba, ben Asude. Bugün size Temmuz ayı TBR'ımı göstereceğim. Açıkçası bugün ayı neredeyse 3'te 1'i bitti. Evet, 3'te 1'i bitti. Neredeyse yarılamak üzereyiz ayı. Ve o yüzden 3 kitabı da bitirmiş bulundum. Onları öncesinde kısaca bir özetleyeceğim. Daha sonra okumak istediklerime geçeceğim. Başlayalım. Jason Thorne'u Sevmek ayın birinde bitirdiğim bir kitaptı. Sabah aniden başladım ve bitirdim. Çünkü Adam Connor'dan Nefret Etmek'i Eda ile okumaya karar verdik ve öncesinde çok özlediğimi fark ettiğim için Jason Thorne'u da okumuş bulundum. Aniden başladım ve bitirdim. Hatta bugün yorumunu girmeyi planlıyorum. Şöyle koyayım. Ayrıca ince olduklarını ve resimli olduklarını biliyorum ama bu seriyi çok seviyorum. Bu yüzden onları da okuma listemde ekledim. Van Gogh'u zaten almıştım sanatçının gördükleri serisinden. Louis Borges, her neyse. Louis'in kitabını da arkadaşım hediye etti, Senem. Çilekli Panzehir. Teşekkür ederim ona ayrıca. Geldiği gibi bitirdim. Çok seviyorum bu seriyi. Şu an bende 4 tane olmuş oldu. Monet ve Frida ile birlikte. Ve şu an okuduğum Adam Connor'dan Nefret Etmek. Ben yaklaşık bir haftadır kitap okuyamıyorum hiçbir şekilde. Ve bugün bunu artık bitirmem gerekiyor. Eda'ya söz verdim. Sayfa 100'deyim. Alt tarafı 280 sayfa okuyacağım. Ne olabilir ki? Bence gayet yapabileceğim bir şey. Günde 3 kitap bitirdiğimi hatırlarsam. Şöyle bugün bir kitap daha okuyup bitirmek istiyorum. Ama bugün bitiremezsem veya başlayamazsam da yarına sarkar diye düşünüyorum açıkçası. O da Theo'ya Mektuplar. İndirimden aldım. Kendisi 100 liraya düşmüştü. Fakat ben aldıktan hemen sonra 160'lara çıktı fiyatı. O yüzden bu ay aldığım kitaplara giriyor ve yani 1-2 gün içinde okuyacağım. Bu hafta içinde okuyacağım. Pumpkin Spice Cafe'yi Fable uygulamasında yeni açtığım bir küçük kulüp var. Kimseye duyurmadım çünkü İngilizcemi geliştirmek için açtım açıkçası. Kitabı Türkçe okuyacağım fakat Fable uygulamasında şöyle bir özelliği var. Kitaba bölüm bölüm yorum atabiliyoruz Wattpad'deki gibi. Ve oraya İngilizce yorumlarımı atarak en azından İngilizce etkileşimlerde bulunarak yabancı insanlarla dilimi geliştirmeyi hedefliyorum. O yüzden kimseye söylemedim ama katılabilirsiniz isterseniz. Link bırakabilirim aşağıya. Yani çok isteyen olursa ya da story'ime atabilirim. O şekilde. Yani bunu da bu ay okumak istiyorum.
Bir Aşk Hikayesi Nasıl Biter'i ta geçen ay başladım. Elanur'la başladık. Utanıyorum, o bitirdi bile çoktan ama ben sınav dönemimde sınava çok az kalmıştı ve bir türlü bitiremedim. 100 sayfadan az kaldı. Gerçekten bunu da bu hafta içinde bitirmek istiyorum. Yani bitireyim artık bir zahmet. Çok ayıp olmuş gibi hissediyorum. Utanıyorum kendimden. Ya hep böyle oluyor. Biriyle kitap okumaya başladığımda otomatik olarak o kitabı okuyamamaya başlıyorum. Sizde de oluyor mu bu? Çünkü çok zor bir durum bence. Sarı Yüz'e de geçen ay başlamıştım ama sadece 45 sayfa okumuşum. Neyse. Bu ay bitirip yorumuna girmek istiyorum kısacası. Bu ay bitirsem çok iyi olur bence. Ve 2 ay kadar önce başladığım <laughs> o kitap. Kitabın hiçbir sorunu yok gerçekten. Ben kitabı çok sevdim şahsen. Ama işte sınav dönemiydi, ders çalışıyordum sürekli. Araya sürekli bir şeyler girdi, reading slump'a girdim. 2-3 ay boyunca kitabı okuyamadım. Bunun da çok az sayfası kaldı. Yarısı kaldı en azından. O şekilde bunu da bu ay bitireceğim. Hatta haftaya bitiririm. Ufak bir karışıklık oldu. Öncelikle bunu söylemeliyim. Ayrıca şu anda ekran sallanıyor gibi hissediyorum. Depolama alanımda oldu itiraf etmem <laughs> gerekirse. O yüzden birkaç şey sildim ve hemen geri geldim. Devam ediyorum. Ve diğer okumak istediğim şey Yaban Halkı. Gerçekten o kadar merak ediyorum ki bunu arkadaşlarımla yaptığımız kitap gününde hediye etmişlerdi. Ve yazıları gayet büyük çünkü çocuk kitabı, İthaki Çocuk'tan çıkmış bir kitap. Yani bu ay içinde okursam çok mutlu olurum. Okuyamazsam da Ağustos'a sarkar ama okumayı çok istiyorum. Geçen ay okuma kulübümün, kurduğum kulübün, kurmaya çalıştığım kulübün, çok az kişiyiz çünkü garip bir şekilde. İlk kitabıydı ama hiçbirimiz okuyamadık. Çünkü bazılarımız reading slump'taydı, bazılarımıza çok ağır geldi. Şimdi ise arkadaşımın kitap kulübünün okuma kitabı, fantastik kitabı seçildi. O yüzden bu arada gerçekten baskısı harika. Şuna bakar mısınız? Gerçekten çok güzel bir kitap. Yani mükemmel bir kitap. Okumayı çok istiyorum bu ay bunu gerçekten. Yani geçen ay da okuyamadım. İlk çıktığından bu yana çok istiyordum. İnşallah okuyabilirim. Umarım okuyabilirim. Ve bir diğer okumak istediğim kitap, arkadaşımın yine aynı kişinin kitap kulübünden seçilen romantik kitap Sonsuz Mutluluklar. Will Kelland'ı çok seviyorum. Penelope Ward'la da yazdıkları kitabı daha önce okudum. Artık Rol Yapmıyorum'u geçen ay. Onu da çok sevdim. Umarım bunu da çok severim. Seveni çok aslında. O yüzden seveceğimi umuyorum. Bu ay içinde okuyacağım bunu da yoruma, sohbete katılabilmek için. Bir diğer okuyacağım kitapsa yine aynı kitap kulübümüzde okuduğumuz Belladonna kitabının ikinci kitabı olan Serinin adı var mı? Hiç emin değilim. Her neyse, yani Belladonna'nın ikinci kitabı olan Foxglove'ı okuyacağım. Bunun da baskısı yan boyamalı. Aslında Belladonna'yı ben ta 2022'de mi 23'ün başında mı ne okumuştum? Açık konuşmam gerekirse ama işaretlediğim, altını çizdiğim yerler vardı ve oraları okuyarak tekrardan hatırladım. Hatta onun da yorum postunu yarın girmeyi düşünüyorum. Olmazsa da pazartesiye sarkabilir belki o da aynı şekilde. Belladonna'yı birazcık hatırladım neler olduğunu falan. Şimdi hemen bunu okuyacağım bu ay içerisinde. Çünkü sohbete katılmak istiyorum aynı şekilde. Bu arada daha Belladonna'nın sohbetini yapmadık. Ne zaman yapacağız kızlar? Neyse işte sonrasında hemen Wisteria'yı almak istiyorum. Hatta birisi bana alsa çok mutlu olurum. Çünkü birazcık Amazon Prime indirimlerinden dolayı batmış durumdayım itiraf etmem gerekirse. Yani Foxglove'u bu ay okuyacağım. Çok istiyorum ve gerçekten Belladonna'yı ilk okuduğumda o kadar çok sevmiştim ki. Seviyorum yani bu seriyi gerçekten. Bir diğer okumak istediğim kitap sohbet grubumuzun geçen ayki kitaplarından biriydi ve ben geçen ay aramızdaki 7 yılı okumuştum. Ölü Romantikler aynı yazardan. Gerçekten Ashley Poston'u çok sevdim. Gerçekten. Kalemini çok sevdim. Bir önce The Novel Story'de çevrilse çok iyi olur. Arkadaşlarım sürekli sen çok seversin şeklinde yorumlar yapıyorlar. Lütfen çevirir misiniz artık? Gerçekten ben okumak istiyorum tüm kitaplarını bu yazarın da. Ufak bir rica. Bir diğer kitap yine V. Kelland'dan Uygunsuz. Yanlış numarayı okuyup çok sevmiştim. Okuyun, okutturun Yanlış Numarayı. Bayıldım. Gerçekten harika bir kitaptı. Uygunsuz'u da seveceğimi düşünüyorum. Şöyle. Yani kesin seveceğim bence ya. Sevmeme ihtimalim yok gibi bir şey şu anda. Ben V. Kelland reçete yazsa okurum diyecek raddeye geldim. İki kitap okuyarak gerçekten. Ve son kitap. Hazır mısınız? Ben bu kitabı 2023'te başladım itiraf etmem gerekirse. Ya da 2024'ün başında mı başladım? Emin değilim. Arkadaşımla başladık ve ikimizin de üniversiteye başlama süreciydi vesaire vesaire derken kitabı unuttuk. Cam Şato evreninden bir kitap. Suikastçının Hançeri. Sohbet grubumuzda Cam Şato için ayrı bir grup açılınca alt grup. Dedim ki bu bir işaret. Arkadaşıma yazdım hemen ve şey dedim. Bunu bu ay okuyoruz. Yani yarım zaten. Yani ilk bölümü okumuştum. Suikastçı ve Şifacı hikayesindeyiz şu anda. 87'ye kadar gelmişim. Arkadaşım benden daha öndeydi tabii. Yani umuyorum ki okurum bu ay. Çünkü çok istiyorum okumayı artık. Çünkü Gölgeler Kraliçesi'ne devam etmek istiyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Üçüncü kitapta olanlardan sonra. Okuyacağım. Kesin okuyacağım. Video bu kadardı kısacası. Beni izlediğiniz için, destek verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Şöyle kapak içinde fotoğraf çekeyim mi? Bence çekmeliyim. Bir saniye. Çok fazla kitap var. Çok ağır. Ay.
Bir saniye, şu büyükleri alamayacağım. Gerçekten büyükleri alamayacağım. Tamam. Yani bu kadar kitap okumayı planlıyorum. Sadece bir tanesini bitirdim. Şöyle taşıyamıyorum. Çok fazlalar. İnşallah bitirebilirim ya. Çok geride kaldım hedefimin. Güya geçen yıl 80 küsur kitap okuduğum için bu yıl 100 okurum demiştim. Ama şu anda 28 kitaptayım ve yılın yarısı bitti bile. Beni izlediğiniz için, destek olduğunuz için teşekkür ederim. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoya yorum atmayı unutmayın. Bu benim için çok değerli çünkü şu anda çok azıcık bir takipçim, abonem var. Ayrıca beni Instagram'dan ve TikTok'tan takip ederseniz de çok sevinirim. Aşağıya linklerini bırakacağım hesaplarımın. Görüşmek üzere. Haftaya görüşürüz. Yani umarım haftaya. Haftaya değil de yüksek ihtimalle bu hafta içi bir daha görüşecek gibi duruyoruz. Sanırım görüşeceğiz. Emin olmamakla birlikte. Küçük bir video girişiminde bulundum çünkü dün akşam. Görüşürüz.